Hap gibi bilgilerle nabız başlığı altında birlikteyiz. Merhaba, ben Doktor Sümer Zeynep Karabey. Sağlığınızla ilgili farklı bakış açıları oluşturarak bütüncül tıp anlayışına destek vermek istiyorum. Nabız deyince frekans tıbbı, doğal yaşam ve bütünsel sağlık üzerine samimi sohbetler, uzman görüşleri ve şifa dolu bilgilerle karşınızda olacağım. Her bölümde bedenin, zihnin ve ruhun nabzını birlikte dinliyor olacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Hocam bugün biraz affetmek üzerine konuşalım mı?
Elbette çok önemli bir konu, kendi ruh sağlığımız için de çok önemli bir konu. Burada Gandhi'nin, Mahatma Gandhi'nin önemli bir cümlesini hatırladım. Gandhi der ki, zayıf kişiler affedemez. Affetmek güçlü olanların bir özelliğidir. Bir de başka bir Alman bilir kişi demiş ki, Georg Herbert demiş ki, affedemeyen insan mutlaka geçmek zorunda olduğu bir köprüyü kendi elleriyle yıkmış demektir. Bakın ne kadar önemli. Affetmek kısıtlayıcı inançlardan ve davranışlardan bizleri kurtaran gerçek bir mucizevi yöntemdir esasen. Affettiğimiz zaman geçmiş zincirlerimizden kurtulduğumuzu ve gerçek potansiyelimizin farkına vardığımızı görürüz. Affetmek isimli bu basit yöntemi kullandığımız zaman zihinsel ve duygusal enerjimizin üstündeki yükün kolayca atıldığına şahit oluruz. Nihayetinde de daha iyi bir yaşamın kapıları ardına kadar bize açılır. Affetmenin mucizevi sonuçlarından biri de en pratik ve acil hedeflerimize ulaşmakta bize yardımcı olur. Belki daha iyi bir işe sahip olmak, daha fazla para kazanmak, daha iyi ilişkiler kurmak veya daha iyi bir yerde yaşamak istiyoruz. Affetmek olgusu işte burada bütün bunları başarmamızda en iyi aracılardan biri olacaktır. Çünkü bizi özgürleştirir. Eğer affetmemişsek bir parçamız her zaman dargınlığın, öfkenin, acının veya bir çeşit ızdırabın tutsağı olur. Bu tutsaklık durumu yaşamımızda kısıtlayıcı bir rol üstlenir. Öyle ki bu durum tıpkı hayat boyu frenleri kısmen basılı bir bisiklete sürmeye çalışmak gibidir. Bizi yavaşlatır, hayal kırıklığına uğratır ve ilerlememizi engeller. Affetmek demin dediğim gibi bir özgürleşme çalışmasıdır.
Affetmeyi öğrenmek bize yardım eder, zarar vermez. Affetmeyi öğrendikçe içimizde egemen olan yeteneklerimiz ortaya çıkar ve kendimizi daha önce hiç olmadığımız kadar güçlü, becerikli bir kişi olarak tekrardan keşfederiz. Böylelikle hayat daha pürüzsüz, akış ile daha keyifli ve tabii ki daha eğlenceli hale gelecektir. Bir başkasının bize karşı hakaret veya hatasının yol açtığı acı ve öfkeden kendimizi uzaklaştırmak pek kolay değil tabii ki. Ancak affetmeyi öğrenmenin başta kolay olmadığını düşünsek de aslında tekniğini kavradığımızda hiç de tahmin edildiği gibi zor olmaz.
Affetmeyi öğrenmenin aşamaları var mı hocam?
Elbette bu aşamaları sizlerle konuşalım, sizlere aktaralım. İlk önce her şeyi olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Bu birinci aşama. Evet, size bir haksızlık yapıldı ve siz mağdursunuz, gururunuz incindi ve kendinizi hiç de iyi hissetmiyorsunuz. Bunu kabul etmek gerekiyor. Sizi haksızlığa uğratan kişi size duygusal anlamda ne kadar yakınsa canınız o kadar çok yandı. Peki bu duyguyu esasen siz seçmediniz mi? Gelişen olaylara anlam veren sizsiniz. Kasıtlı veya kasıtsız yapılan bir haksızlığa uğradınız. Esasen hepsi bu. Burada sizin seçtiğiniz duygu hangisi? Öfke mi? Üzüntü mü? Hayal kırıklığı mı? Özür mü bekliyorsunuz? İşte esasen duygular ikiye ayrılır. Olumlu ve olumsuz duygular. Yani iyi ve kötü duygular. Olumsuz duyguyu olumluya çevirmek için ne gereklidir? İşte birkaç ipucu size vereyim. Empati oluşturmak. Sizi haksızlığa uğratan kişi yaptığının farkında mı? Değilse kendinizi nasıl hissettiğinizi ona nasıl anlatırdınız? Bunu bir senaryo gibi gözlerinizi kapatarak içinizde canlandırın. Şayet kasıtlı bir incinme söz konusu ise bu kişinin ne hissederek bu şekilde davrandığını düşünün ve bu durumda bu kişiye ne söylemek istediğinizi hayal edin. Bunu sadece hayal gücünüzü kullanarak çok rahat yapabilirsiniz.
Yaşadığınız bu olaydan kendinize nasıl bir ders çıkarabilirsiniz? Bunu kendinize sorun. Hiçbir şey boşuna gelişmez. Genelde karşılaştığımız her insan esasen bizim öğretmenimiz, bizim öğrenmemiz için bir fırsattır. Durumu bu şekilde yorumlarsak esasen bizi haksızlığa uğratan kişiye teşekkür etmemiz gerekmez mi? Çünkü onun sayesinde biz bir deneyim yapıp öğreniyoruz. Başımıza gelen her şeyi iyi veya kötü diye kategorize etmez, öğrenmek için bir fırsat olarak görürsek o zaman bu bakış açımız değişmiş olur. Kilit sorular şunlardır. Yaşadığım bu olayın esas mesajı nedir? Ben kendimi geliştirmem için neyi öğrenme fırsatına sahibim? Bana haksızlık yapan kişi acaba bana ayna mı tutmak istedi? Ben de var olan bir duyguya mı değinmiş oldu? Duygularımın farkına varmak için ve sinirlenmeden tepki vermem için bir fırsatı mı yakaladım bu olay neticesiyle? Alınganlığımı ve kızgınlığımı gidermem için bana ne gerekli? Beni haksızlığa uğratan kişi esasen iyi bir insan mı? Yoksa kötü bir insan olduğu için mi bana bu şekilde davrandı? Bu olaydan sonra o kişi kendisini nasıl hissediyordur? Beni manipüle ederek beni bir hizaya koymak isteğine, bu tuzağa ben düşmem mi gerekiyor? Yoksa buradan bir ders çıkartıp bir yol mu izlemeliyim? Yaşanılan olay hiç yaşanmamış olsa kendimi nasıl hissedebilirdim? Hayatta her şey olumlu gelişmez. Önemli olan bizim olaylara verdiğimiz tepkidir. Olumsuz duygularımın farkındayım, kendimi seviyorum ve sayıyorum. Tüm gelişmelerin bir anlamı olduğuna inanıyorum. Dersimi alıp yoluma devam etmeyi seçiyorum. Bu şekilde özgürleşmek beni huzurlu hissettiriyor. İşte bakın, bu cümleleri sesli ifade ederek ne hissettiğinize dikkat edin. Duygularınız orada nedir? Yani burada sizin yaşadığınız bir haksızlık, affetmek istediğiniz bir konu aslında sizin büyümeniz için size verilen bir fırsat mı? Burada sizin duygunuz nerede?
EFT, MFT bizim psikokinezyolojide de uyguladığımız uygulamalarda burada çok ciddi bir boyutta yol almanız mümkün. Burada Doktor Kelleher'in affetmenin bilinçaltının yeni kodlanması ile mümkün olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu teknik benim size şimdi birazdan anlatacağım şekilde gerçekleşebilir. Kendinizi yeni bir öğretiye açmak isterseniz beni dinlemeye devam edin. İnanıyorum ki bundan faydalanacaksınız. Bilinçaltının çünkü olumlu, faydalı ifadelerle kodlanması zannedilenin tersine esasen çok kolay. Danışanlarıma, hastalarıma, bu konuyla ilgili bana soru soranlara bu tekniği uyguladığımızda değişim çok hızlı ve etkili gerçekleşiyor. Uygulama 21 günlüktür esasen, yani 21 gün sabah uyanır uyanmaz ve akşam uyumadan önce yapılmasını önermekteyim.
Hocam, affetmekle ilgili bir olumlama metni hazırlayabilir misiniz bize?
Evet, ben sizler için bunu hazırladım. İsteyenler burada not alabilir veyahut bu podcast'imizi defalarca dinleyip ezberleyebilirler. Çok uzun bir metin değil. Bunu bir kağıda yazıp okumanız en doğrusu olur. Bu metni şimdi sizlerle paylaşıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya hazırım. Eminim ki ben, oraya bir isim yazacaksınız. Kimi affetmek istiyorsanız onun ismini. Eminim ki ben affetmeyi başarıyorum. Affetmek beni özgürleştiriyor. Şu an dikkatimi, enerjimi ve gayretimi bu konuya odakladım. Kararlıyım ve kendime güvenim tam. Alacağım neticenin sorumluluğunu her şekilde üstleniyorum. Hayatımdaki yeni odaklar huzur, güven, bolluk, bereket, bol kazanç, başarı ve tamamen sağlık. Bu odakları ben seçtim. Odaklarımı onaylıyor, kabul ediyor ve içselleştiriyorum. Deneyimlemem gereken her ne ise kendimi bu enerji alanına açıyorum ve akış içindeyim. Yaşadığım her şeyden öğreniyorum ve kendi yoluma devam ediyorum. Her şey olması gerektiği gibi.
Mutlu, sağlıklı, başarılı, güven ve huzur içinde olmayı hak ediyor ve onaylıyorum. Ve böyle ola, ve böyle ola, ve böyle ola. İşte bu okuma metnini size yazılı olarak önünüze koymanızı tavsiye ediyorum. Ve okuma esnasında ellerinizi içe doğru yumruklayarak küçük parmakların altındaki bombeleri birbirine vurmanızı önermekteyim. Bilinçaltına kayıtlar bu şekilde gerçekleşir ve kalıcı olur. Vuruş temposu 3/4'lük vals taktında olmalıdır. Yani dım dım dım, dım dım dım, dım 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 şeklinde vurmanızı tavsiye ediyorum ve temposu da bu şekilde olabilir. Vuruşlar her iki elle yapılıyor. Yukarıdaki size bahsettiğim metinden 4 kez okuyunuz lütfen ve bu alanlara parmaklarınızın, küçük parmaklarınızın altındaki bombeleri birbirine vurarak sesli veyahut sessiz, içinizden de olabilir tabii ki, uygulayın, okuyun ve vuruşlarınızı yapın. Bu çalışma protokolü sadece affetmek konusunda etkili değildir. Tabii ki her türlü olumlama bu şekilde çalışabilir. Olumsuz bir ifade kullanmamaya dikkat edilmelidir. İfadelerde şimdiki zamanı tercih etmelisiniz. Unutmayın ki bize yanlış davrandığını düşündüğümüz bir kişiyi affetmeliyiz. Bu affetmek onun yaptığı kötülüğü veyahut bize yaptığı haksızlığı iptal etmez. Bunu hak ettikleri için değil, bu haksızlıklara karşı karşılık vermeye devam etmeyecek kadar kendimizi sevdiğimiz içindir, kendimize olan saygımız içindir. Dolayısıyla bunu Miguel Ruiz diye bir hocamız da bu şekilde ifade etmiş. Tekrarlıyorum, bize yanlış davrandığını düşündüğümüz bir kişiyi affetmeliyiz. Bunu hak ettikleri için değil, bu haksızlıklara karşılık vermeye devam etmeyecek kadar kendimizi sevdiğimiz içindir. Miguel Ruiz'in bu konudaki bilgisi böyle. Affetmek olayları unutmak değil, yok saymak değil, özgürleşmek demektir. Bunu sizin için çalıştım. Bu metni okumanızı ve 21 gün çalışmanızı size öneriyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Özgür bir hayatınız olsun.
Teşekkür ederiz hocam.